iki bin on dokuz yılında yetersiz beslendiği için hayatını kaybeden on sekiz aylık Ezra O'Leary, tüm dünyanın konuştuğu bir trajedinin başrolündeydi. Vegan anne babası tarafından sadece çiğ sebze ve meyve yıl beslenen Ezra hayatını kaybettiğinde dünya çapında büyük tepki toplayan ailesi o tarihten beri yargılanıyordu. Mahkeme Ezra'nın annesi Shayla O'Leary için kararını verdi. iki bin on dokuzda sadece meyve, sebze ve anne sütü ile beslenerek kısa bir süre sonra hayatını kaybeden on sekiz aylık oğlunun ölümüne neden olan vegan anne Shayla O'Leary, birinci derece cinayetten suçlu bulundu. Ezra'nın yetersiz beslenme sonucu solunumu durdu ve hayatını kaybetti. Ailesi onu sadece çiğ sebze, meyve ve anne sütü ile besliyordu. Shayla'nın kocası Ryan da cinayetle suçlandı ve yargılama sonucunda benzer bir ceza almayı bekliyor. Anne ve babanın her ikisi de daha önce otuz yıl hapis cezası teklif eden savunma anlaşmalarını geri çevirmişti ve yöneltilen suçlamaları reddettiler. Çiftin ciddi şekilde yetersiz beslenmiş, sarı tenli ve çürük dişleri olan iki büyük çocuğu daha var. otuz dokuz yaşındaki Shayla O'Leary, bir hafta süren duruşmanın ardından Cape Coral, Florida'da görülen mahkemede jüri tarafından suçlu bulundu. Shayla, şimdi hayatını parmaklıklar ardında geçirmekle karşı karşıya ve yirmi beş Temmuz'da hüküm giyecek. Doktorlar, Ezra Eylül iki bin on dokuzda öldüğünde, çocuğun bir haftadır beslenmediğini tespit etmişti. Annesi, Ezra diş çıkardığı için onu sadece emzirdiğini söylemişti. Cinayetle suçlanan Shayla ve kocası, Ezra'nın nefesinin kesilmesi üzerine dokuz yüz on biri aradı. Sağlık ekipleri, küçük çocuğun olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Yetkililer sonrasında çiftin daha büyük üç çocuğunu da incelediler. Çocuğun öldüğünde ne durumda olduğunu gösteren hiçbir fotoğraf yayınlanmadı. Ancak Shayla'nın davasındaki savcılar, sürekli ağlayan, zayıflamış bir çocuğu tarif etti. Öldüğünde sadece yedi nokta yedi kilogram olan Ezra'ya yapılan otopside çocuğun açlık ve susuzluk gibi hayati durumlardan dolayı karaciğerinin çalışmadığı ve ellerinin ve ayaklarının da şişmiş olduğu açıklanmıştı. Eyalet Savcı Yardımcısı Sarah Miller duruşmada, çığlıklarını görmezden gelmeyi seçti. Kemiklerini görmek için teraziye ihtiyacı yoktu, onun ağlamasını duymak için teraziye ihtiyacı yoktu. Sözlerini sarf etmişti. Çiftin Ezra dışında ayrıca ciddi şekilde yetersiz beslenen üç yaşında ve beş yaşında bir çocuğu vardı. Derileri sarıydı ve dişleri o kadar kötü hijyene sahipti ki artık adeta simsiyah olmuşlardı. Shayla'nın ayrıca önceki bir ilişkisinden on bir yaşında bir kızı var, ancak bu çocuğun sağlığı diğer çocuklara göre çok daha iyi. Polis, bunun sebebinin kızın babasını düzenli olarak farklı bir eyalette ziyaret etmesi ve orada uygun bir diyet verilip sağlıklı beslenmesi olduğuna inanıyor. Shayla ve kocası Ryan, üç çocuklarına çoğunlukla mango, muz, avokado ve rambutandan oluşan bir menü sunuyordu. Çocukların doktora götürülüp götürülmedikleri ise hala bilinmiyor. Polise göre, Ezra öldüğü gün, nefes almakta zorlanmaya başladığında annesi onu emziriyordu. Ailesi doktorları arayıp yardım çağırmak yerine yattıklarını söylemişti. Uyandıklarında ise küçük Ezra'nın nefesi tamamen durmuştu.